Sinema Özetim'den herkese selamlar. Bugün size Big Brother adlı aksiyon, drama ve komedi türündeki filmi özetleyeceğim. Spoiler uyarısı, dikkatli olun. Henry yıllar boyunca Amerika ordusunda görev yaptıktan sonra Hong Kong'a dönüyor. Amacı öğretmen olarak yeni bir kariyere başlamak. Eski okulu Takashi Lisesi'ne gider. Müdür, öğretmenlik deneyimi olmadığını söylese de Henry üst düzey bir yetkiliden aldığı tavsiye mektubunu gösterince işi kapar. Müdür, ayrılmadan önce ona vereceği sınıfın okulun en sorunlu sınıfı olduğunu söyler. İlk gününde Henry sınıfa girer girmez tam bir kaosla karşılaşır. Bazı öğrenciler uyuyor, bazıları şarkı söylüyor, kimileri oyun oynuyor, hatta birkaç kişi taşınabilir ocakta ramen pişiriyordur. Henry içeri girse bile kimse umursamaz, herkes işine devam eder. O da öğrencilerin dikkatini toplamaya çalışır ama kimse duymamış gibi davranır. Pes etmeyip sınıfta dolaşmaya başlar, öğrencilerin yaptıklarıyla ilgili yorumlar yapar. Ramen yapanlara fazla sodyum içerdiğini söyleyip az yemelerini tavsiye eder. Ukulele çalan Zafar'a yaklaşır ve ona yardım eder. Oyun oynayan bir çocuğu da uzun süre ekrana bakmanın radyasyon yayabileceği konusunda uyarır. Tabii bu doğruysa hepimiz için çok geç demek. Sonunda öğrenciler onu dinlemeye başlar. Henry tahtaya adını ve telefon numarasını yazar ama öğrenciler yazısının çirkinliğiyle dalga geçer. Bir öğrenci alaycı şekilde ondan sınıftan çıkmasını ister ama Henry gülüp geçer. Çocuklar tekrar onu yok sayıp eski hallerine dönerler. Artık yeter diyen Henry bir lastik ve tebeşir parçasıyla yangın sprinklerini tetikler. Tavana fışkıran suyla öğrenciler kaçışır. Böylece sonunda hepsinin dikkatini çeker ve sınıfına resmen hoş geldin der. Ders bitince okulun en düşük not ortalamasına sahip beş öğrencisi spor malzemeleri odasında sigara içmek için toplanır. Grubun lideri Jack başka bir sınıftaki başarılı bir kıza aşıktır. Arkadaşları onunla dalga geçer. Bu grup okulun zengin ve şımarık basketbol takımıyla da sürekli çekişme içindedir. Basketbolcular odaya girip Jack'i fakir olduğu için aşağılarlar. Daha sonra takım antrenman yaparken Jack bir şişe düşürür ve kaptanın düşmesine neden olur. Bu, İngilizce öğretmeni Bayan Liang'ın dikkatini çeker ve gruba ceza verir. Ama çocuklar bir şaka yaparak ondan kaçmayı başarır. O sırada okul müdürü sıkıntıdadır. Çünkü eğitim kurulu yıllık bütçelerinden yüzde yirmi kesinti yapmayı planlamaktadır. Kurul üyeleri okula denetime gelir. Tam o sırada öğrenciler Henry'e tuzak kurar, kapıdan girince üstüne su kovası devrilmesi planlanmıştır. Ama Henry refleksleri sayesinde kovayı yakalar.
Sigara içen Jack'in cebinden paketi ister. Jack merakla uzatır. Henry, Zafar'dan bir sigaranın üç ana bileşenini saymasını ister. Doğru cevaplayınca o günü boş geçmesine izin verir. Tüm sınıf alkışlar ve onlar da izin ister. Henry herkese bir sigara dağıtır ve analiz etmelerini ister. Direkt sigara zararlıdır derse ciddiye alınmayacağını bildiği için onların düşünmesini sağlar. Tütünün ciğerlerde nasıl zift oluşturduğunu anlatır. İlk kez öğrenciler dersi dikkatle dinler ve gerçekten öğrenmeye başlar. Zil çaldığında sigaraları geri ister, çocuklar isteksizce teslim eder. O gün öğle arasında basketbol takımının kaptanı Jack'in arkadaşını yere çelmeleyince kavga çıkar. Yemekhane savaş alanına döner, tabaklar uçuşur. Sonunda Henry'e sınıfındaki beş öğrencinin kavgayı başlattıkları için geçici olarak uzaklaştırıldıkları bildirilir. Henry, Jack'i koridorda dövüşürken bulur ve ayırır. Jack, zengin çocukların hiç ceza almadığını söyleyip okulun adaletsizliğinden şikayet eder. O akşam Henry uzaklaştırılan öğrencilerin dosyalarına bakar. Zafar, Pakistanlı bir göçmen ailenin oğludur. Sürekli ırkçılığa uğrar, polis bile onu hırsızlıkla suçlar. Tek hayali müzisyen olmaktır. Lennon adlı bir kız ise babasının hep bir oğlan istemesi yüzünden doğduğu günden beri hayal kırıklığı olmuştur. Onun sevgisini kazanmak için saçını kısa kestirip erkek gibi davranır ama babası küçük kardeşini prens gibi sever. Bruce ve Chris adında iki kardeşin annesi başka biriyle kaçmış, babaları içkiye sığınmıştır. Chris markette çalışıp para kazanırken Bruce oyunlara sığınır. Henry, Jack'in ailesi hakkında ise hiçbir bilgi bulamaz. Sonraki sahnede Jack bir restoranda garson olarak çalışmaktadır. Bir iş insanı olan John Young restorana gelir. Jack onun çakmağını çalar ama yakalanır. Adam onu dövdürür, sonra öğrenci olduğunu öğrenince parasını verip ona yemek dağıtma işi teklif eder. Başka bir yerde Henry, Zafar'ın evine gider. Babasından kaçarken bulur onu. Ona yardım eder, sonra köprüye gidip konuşurlar. Henry onu hayallerinin peşinden gitmeye teşvik eder. Bir sokak müzisyeninin grubuna katılıp şarkı söyler. Zafar da cesaretlenip kalabalığın önünde ilk kez şarkı söyler. Bu sırada Bruce ve Chris'in babası sarhoş halde eve gelir. Onlardan bira ister. Getirmeyince onları evden kovar. Ertesi gün Henry adamla görüşür ve çocuklarının iyiliği için rehabilitasyona gitmeye ikna eder. Onun babası ise ona makyaj malzemeleri getirip bir kere de kız gibi davran der. Denon öfkelenir, kardeşine makyaj yapar ve babasının arabasını kaçırmaya kalkar. Tam gidecekken Henry yetişir, ehliyetsiz araç kullanmanın yasa dışı olduğunu söyler ve onu go-kart pistine götürür.
Babası da gelir, ikisini yarıştırır. Yarış kıyasıya geçer, pist dışına çıkarlar. Denon neredeyse bir arabaya çarpacakken son anda kurtulur. Babasının kızını kaybettiğini sanıp ağlaması ona sevgisini fark ettirir. Baba kız sarılırlar. Ertesi gün Bruce ve Chris bir rehabilitasyon merkezine gönderilir. Görüşecekleri kişinin kendi babaları olduğunu fark ederler. Adam, karısının onu en zor zamanında terk ettiğini, acısını unutmak için içtiğini anlatır ama kimliklerini açıklamaz. Yine de çocuklarından özür diler. İkisi de gözyaşlarını tutamaz. Bu sırada Jack, John Yang için çalışmaya başlamıştır. Adam ondan bir dövüşçünün içeceğine ilaç karıştırmasını ister. Jack kabul etmek istemez ama zorlanır. Dövüş günü gelir. John Yang, sponsor olduğu dövüşçüye bahis oynar ama kaybetmesine para yatırır. Jack içeceğe ilaç koyarken yakalanır. Suçu John Young'a atamadan dövülüp bir dolaba kilitlenir. Henry olay yerine gelir, öğrencisini arar. Dövüşçülerden biri onu kovar ama dolaptan Jack'in yardım çığlığı gelir. Henry hemen saldırıya geçer, adamları alt eder. Kısa süre sonra dövüşçüler de karışır ama Henry ustalıkla hepsini etkisiz hale getirir. Profesyonel dövüşçüyü bile bayıltır. Hastanede tedavi olurken Jack gerçeği anlatmaya çalışsa da susturulur. Olay haberlere çıkar. Öğrencisini kurtarmak için profesyonel dövüşçüyü yenen öğretmen. Henry bir anda ünlü olur. Öğrenciler artık ona saygı duyar. Sınıfa girdiğinde hepsi ayağa kalkar. Bir geri dönüş sahnesinde Henry'nin öğrenciyken yaramaz biri olduğunu görürüz. Bir piyanistin üstüne su balonu atmış, sonra da kavga edip çocuğun elini kırmıştır. O yüzden okuldan uzaklaştırılıp Amerika'ya gitmek zorunda kalmıştır. Şimdi ise öğrencileri derslerini ciddiye alıp üniversite sınavına hazırlanmaktadır. Herkes ilerleme kaydeder ama Bruce ilaç bağımlısı olmuştur. Sınavda kötü sonuç alır, depresyona girer ve sonunda intihara teşebbüs eder. Koma halindedir. Medya olayı çarpıtır, suçu Henry'e ve okula atar. Eğitim kurulu Henry'nin öğretmenlik lisansını iptal eder. Eşyalarını toplayıp okuldan ayrılırken öğrenciler peşinden koşup kalması için yalvarır. Ama Henry gider. Onlar ise onu gururlandırmak için sınava sıkı çalışmaya karar verir. Sınav günü Henry'den bir mesaj alırlar. Bir saat erken okulda buluşalım. Okula geldiklerinde bunun John Young'ın planı olduğunu anlarlar. Onları orada tutup sınava geç kalmalarını sağlamak istemektedir. Henry gelir, olanı biteni öğrenir. Öğrencileri serbest bırakıp John Young'ın adamlarıyla dövüşür. Çocuklar kaçarak sınav salonuna yetişir. Henry, John Young'la birebir dövüşür. Young, küçükken Henry'nin su balonu attığı çocuk olduğunu söyler.
O olayda kolunu kırdığı için büyük bir müzik yarışmasına katılamamış ve hayallerinden vazgeçmiştir. O günden beri Henry'yi suçlamaktadır. Henry özür diler. Onu affetmesini ister ve dövüşü bitirir. Öğrenciler tam zamanında sınava yetişir ve başarılı olurlar. Birkaç hafta sonra sonuçlar açıklanır. Hepsi yüksek puanlarla geçmiştir. John Young yeniden piyano çalmaya başlar. Bruce iyileşir ve bir sonraki yıl tekrar sınava girmeye söz verir. Eğitim kurulu okulun başarısından etkilenip bütçeyi yüzde yirmi artırır. Henry tekrar öğretmenliğe döner ve yeni sınıfında yine springleri patlatarak dersi açar. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve kanala destek olmak için beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.